Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Ramazan ayı geldi. Ramazanınız mübarek olsun. 11 ayın sultanı Ramazan geldi. Bereketle beraber inşallah. Bereketli bir ay olmasını ve hepinize sağlık, sıhhat, huzur nasip etmesini diliyorum. Ailenize huzur, iman, selameti nasip etsin istiyorum. Bunun için de temennilerde bulunuyoruz, dua ediyoruz. Allah Celle Celaluhu hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Hasta olanlara Allah şifa nasip etsin. Derdi olanların derdini çözsün. Borcu olanların borçlarını ödemeyi nasip etsin inşallah. Güzel bir günden herkese merhaba. Rahatsızım. Boğazlarımı üşütmüşüm. Çok kötü hem de üşütmüşüm. Öyle böyle değil. Konuşurken çok zorlanıyorum. Devamlı yutkunma hissi oluyor bende. Bugün hastaneye gideceğim. Belki sağlık ocağına gidebilirim. Köyümüzde İzzet Efe var. Birazdan yanına gideceğim İzzet'in. Onun da reygrasını göstereceğim. Onunla beraber gidebiliriz. O da benim gibi rahatsızmış. Şimdi hayvanlarımızı ryegrass otuna bırakacağız. Öncelikle hayvanlar şu anda su içiyorlar. Sularını içsinler ve bırakacağız bakalım. Otu bir göstereyim size nasıl olmuşlar. Arkadaşlar biz çok sık ekmemize rağmen bizim otumuzda yanmalar meydana geldi. O Amin diye bir ilaç var. Onu attıktan sonra geniş yapraklı bitkilere, ota atılan ilacı attık. Yani gördüğünüz gibi soldurduğu da var, soldurmadığı da var. Yani biz bu sene tecrübesiz olduk. Ama şöyle geneline baktığımız zaman gayet güzel. Koyunlar moyunlar içinde otluyor zaten. Yani belki de 30 santimden fazla arkadaşlar. Şuraya bak ne kadar güzel olmuş. 30-40 santim var ama hepsinin aynı seviyede bu şekilde olması lazımdı. Bilmiyorum, inekler de bayağı bir aslında şey yapmıştı. Hani ne derler? Sıfırlamışlardı, tıraşlamışlardı. Bir 10 gün yağmur yağdı. 10 gün sonunda Ramazan'ın ilk günü bırakacağım demiştim. Şimdi geliyor hayvanlar. Ama taze taze sık. Gel. Hadi bakalım. Şampiyon önden çıkıyor. Bakalım nasıl olacak. 10 gündür ot yemiyorlar. Gelin bakalım, gelin. Hasta ineğimiz bu. İştahı olmayan ineğimiz. Bu da Paşamız. Paşa oyun istiyor. Kaşınmak istiyor. 9. ayını doldurdu. 9 aylık oldu mu? Şampiyonla. Aslında şampiyonla daha dün tohumlattık. Ha kızım ye bakalım kızım ye. Yiyin bakalım ye. Sen iştahın yerine gelsin inşallah. Tedavi sürecimiz devam ediyor. Hala şu anda tedavi görüyor. Sütünü daha yeni sütçüye verdik. O ilaç vardı biliyorsunuz, verdiğimiz ilaç bunun sütüne sıkıntı yapıyordu arkadaşlar. Yani hayvanın, nasıl söyleyeyim size, zayıf bir hayvan. İştahı yeni yeni yerine geliyor. Ama devam edecek mi bilmiyorum tabii böyle. Sütü bizim istediğimiz seviyede değil şu anda. Ama yerse verecek gibi duruyor. Onun için de iştah lazım. İştahı bir geliyor, bir gidiyor. İlaçları kullandığımız dönemde, özellikle vitamin tarzı ilaçları kullandığımız dönemde arkadaşlar o sütünü çoğaltıyor. O vitamini kestikten sonra bu sefer ne yapıyor? Tekrardan düşürüyor sütünü. Hayvanların karnı tok zaten. Şu anda tok tok çıktılar. O yüzden bilmiyorum bir de nasıl yapalım. Ben bunu anlamıyorum ki. Aç mı çıkartalım? Yani hiç yem vermeden mi sürelim dışarıya? Bilenler söylesin. Yani yemden tasarruf nasıl yapılır onu da bilmiyorum. Yani ben şimdi hayvanları, yani ot kartlaştı ya şimdi. Yani artık yavaş yavaş kartlaşmaya başlıyor. Ya bu saatten sonra bunlara artık aç karnına mı bırakalım? Akşam geldiğinde ya da akşama kadar otlasın, akşam mı yem vermeyelim? Bilgisi olanlar mesela şu an yemi biz verdik, hadi çık dışarıya. Ya şimdi İzzet'in yanına gideceğim. İzzet hiç yem vermeden hayvanları salmışlar dışarıya ve nasıl otluyorlar. Bunlar da bakın otlama olayı bile yok. Niye? Hayvan karnı zaten tok, full. Senin bağırsaklığın geçti mi? Şey bu sen değildin o, karıştırdım seni. Sen akıllısın, akıllı. Tamam da benden ne istiyorsun şimdi? Zaten hastayım aman ha bak. Dokunmam bile beni öldürür. Gel kaşıyım seni, barışalım. Heh. Yavaş dur. Dur kızım dur.
Size mutsuz inekler diyorlar. <laughs> Mutlu musun sen? He? Tok ineğim ben de. Tok, tok. Benim çıkmam, aç karnına çıkmam lazım de. Ne kadar zamanın kaldı senin? 1,5 ayın var mı? Hadi git, hadi git otla otla. Hadi git otla. Bak ne güzel ot var. Hadi. Kıpırdamadan şöyle ne var otluya otluya gitseniz. Karnınızı doyursanız. Hayvanları regrasa bıraktık. Şimdi bir de sevgili İzzet'in yanına gideceğim. Onun da hayvanları şu an regras'ta. Tabii ki onlar çiftçi. Kendi takım taklavatları var. Bizim işimizi de yapan o ama tabii herkesin adam öncesinde tarlayı devamlı sürüyor. Sürdüğünde belki ot zehirini atıyor. Daha ot çıkmadan belki önlem alıyor. Şuraya bak bizim buradaki otlara, kangallara. Bir de akıl işi değil ya. Geniş yapraklı ota attığın zehir normal regrası da yakmış orada. Birçok yerinde yanık var. Yanma var. Hayvanlar leş gibi oldu. 10 gündür içeride yat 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 yat. Leş gibi oldular ama yaz geliyor, ben size yapacağımı bilirim. Hepinizi yıkayacağım, hepinize. Dur kızım dur. Yani otumuz fena değil tabii canım. Yani kötü de değiliz elhamdülillah. Birkaç yerde seyreklik var ama bir de işte o otlardan var. Yabani otlardan. Onlar da Allah nasip ederse geçtiği zaman, yani seneye o otlar çıkmadan atacağız. Seneye burayı boyu boyunca, diz boyunca inşallah size reygras olduğunu ve içinde bir tane yabani bir otun olmadığını göstereceğim inşallah Allah nasip ederse. Evet arkadaşlar, danalarımızı da bırakmak istiyorum. Gel bırakalım danaları da. Zarifi de bırak. Emmeye çalışır ama 1-2 1-2 vururlar, emdirmezler. Zaten sütleri sağaldı. Bir bırak istiyorsan çıksın danalarda. Biz otlatmadık. Bizimki büyüdü. Devamlı yağmurda dahi otlattı. Bak onunki ufacık kaldı. Bitirdi. Ferdi Efe. O diğer tarafa şu anda otlatıyor. Diğer tarafta. Otun çıktığı yerlerde ot süper arkadaşlar. Ot süper süper. Yani ben size bir tutam kopartayım.
Bazı yerlerde de mesela seyrek ufak ufak görünüyor ama çok sıklaşmış. Kardeşlemesi çok kuvvetli. Büyümesi lazım. Yani burada bir şöyle söyleyeyim size. Kökünden söksem belki 40-50 santim vardır ya. Gelin bakalım buraya, gelin. Al kızım, al kızım. Gel. Şimdi bak fırtına kopacak. Bak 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 bak. Bu zarif. Bu badem. Bunun adını bilmiyorum. He? Akkız.
Lokum geliyor.
Lokum geliyor. Hadi. İşte lokum. İşte zümrüt.
Müthiş hayvanlar.
<laughs> Karınları çok tok. Ya biz buna bir çare bulacağız ya. Ya karınları açken bırakacağız.
Sabah o zaman sadece soğanlı süt yemi serpiştireceğiz önlerine.
Yani ona bir çözüm bulalım. Yani çıkartmadan önce ya az bir şey sılaj mı dökelim ya da az bir şey sağım olsun diye süt yemi mi dökelim? Ne yapalım bilmiyorum. Yani az bir şey döküp yapmak lazım.
Yarın öyle. Yarın öyle verelim.
İşte bu şey çok önemli arkadaşlar. Anneleriyle beraber otlatmak istiyorsanız annelerini tanımamaları gerekiyor. Doğumdan 3 gün sonra annesiyle olan bağının tamamını kopartıyoruz. Yani aslında biz aynı gün kopartıyoruz da sadece şeyi alıyoruz. Gel. Zarif'in küçüklüğü bizde olmadığı için. Ya sen ne cüsseyle maşallah kızım benim. İlk doğduğu gün şeyi içtiklerinde, ağız sütünü içtiğinde, hatta onu da biberonla, memeye alışmayacak biberonla, ondan sonra da Allah nasip ederse tamamen 3-4 gün biberonla içirip 4. 5. günde kovaya geçirip kovayla içim yapıyoruz. Hadi bakalım, 6-7 dönüm yeriniz var. Hayırlı uğurlu olsun. Bu bize yanılmıyorsam bir ay kadar gider. Ondan sonra da bir yağmur yağarsa daha da uzar.
Şu anda Mart'ın 22'si, Nisan'ın 22'si, Mayıs'ın sonuna kadar, 23'ündeyiz gerçi. Mayıs'ın sonuna kadar burada otlatmayı düşünüyoruz. Burada köpek başlarından ayrılmıyor aslan. Çünkü mübarek bir komşumuzun köpeği var. Burada videoya çekiyorum. Kayıt altına alıyorum köpeği. Ona rağmen diyor ki benim köpeğim değil diyor. Benim köpeğim bağlı diyor. Kayıtları var diyorum. O komşumuzun köpeği bizim danalara saldırmıştı arkadaşlar. Bizim danalara saldırmıştı. Bu köpek ve Joker olmasaydı bizim danayı parçalayacaklardı. O köpeğe bakıyorum burada mı diye şu anda. Burada değil. Yani gelip gelip kontrol etmek lazım burayı. Şimdi İzzet'in oraya gidelim. İzzet'in regrasını bir görelim. Onların hayvanları nasıl? Mutlu mu, mutsuz mu? Otu büyümüş mü, büyümemiş mi? Nasıl olmuş bir görelim bakalım. Maşallah danalarımıza, maşallah analarına. Evet arkadaşlar, şimdi İzzet Efe'nin bahsettim ya size, işte onun ekmiş olduğu regrastayız. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu İzzet Efe sana da o ekti, burayı da o ekti. Seninki niye böyle, onunki niye böyle diyeceksiniz. Bu yıllardır ekilen bir tarla. O tarla aktif bir tarla değildi, hep ottu.
Geçen sene de aynı ryegrass ektik buraya.
Aha.
İşte bir de bu sene yağmur geç yağdığından buraya kangallar sene oradan ondan çıkabildi. Biz burayı suladık. Ondan sonra ektik. İşte bu sık oldu mu?
Yani o sulamanın da faydası var mı? Sulayıp ekmenin.
Tabii sulama o en azından o otlar erken çıkar. Sürekli onlar çok akıyor.
Biz seneye nasıl bunu ektiyse bizimkini de öyle o zaman İzzet inşallah.
Aynen.
Çünkü o zaman daha iyi olur. Bakar mısınız? Bak benimkinin boyu İzzet'inkinin boyundan belki biraz daha büyüktür ama mesela burada var. Şurada ot çıkmış, burada ot çıkmış, orayı öldürmüş.
İlaç da attığından
Biraz da ilaç attım, şeyi durdurdu. Büyümeyi durdurdu.
Evet.
Şimdi bu sizin de biz bu konuşmayı yaparken siz de bir yandan şeyi izleyin. İzzet'in bana attığı bir görüntü var. Sabah beni aradı. Ben hasta olduğum için gelemedim. Şimdi o görüntüleri izleyin bir yandan.
Şöyle bak, sabah
Bak buradan bırakıldı hayvanlar, şimdi burayı ısırmışlar, görüyor musunuz? Buradan tıraşlamışlar. Gene var hala üstünde yani, yese yer. Bir de bana şeyi anlat İzzet, o çok merak ediyorum. Şimdi ben bu işe yeni başladığım için hayvanlara yem vereceğim. Öyle mi çıkartacağım? Hayvanlara yem vermeden mi çıkartacağım? Yani sen bu otun sana ne faydası var? Sen bu ottan nasıl faydalanıyorsun? Bana onu anlat.
Ya şu anda ben sabah yem vermeden getirdim.
Hiç yem vermeden.
Hiç vermedim. Saat 8'de getirdim. Saat 10'da, 10.30'da doydu. Eve götürdüm. Akşam 4'ten bırakacağım. Akşam sağlanlara az bir şey samanla, otlar taze olduğundan dolayı samanla süt yemi vereceğim. Şöyle 15-20 gün sonra bu ot daha da büyür, böyle neredeyse kelle çıkaracak.
Evet.
O zaman hiç yem vermesen de olur.
Sabah çıkart, doyur, 2 saat sonra al. Akşam çıkart.
Bütün suyla yatsın, akşamüstü 2 saat, sabah 2 saatte doyar. Yani bir ay, 1,5 ay yemden kurtulmuş oluruz.
Tamam, o zaman biz öyle. Ben o zaman şimdi sabah saat 8'de
Ha, yem verirsen de az ver. En azından zübirleri çok cıvık olmaz.
Evet.
Biraz hayvanlar incelmez. O taze olduğundan, sulak olduğundan, ondan dolayı yemi az ver.
Hı hı. O zaman sabah süt yemini verelim bir defa.
Ya az. Mesela 3 torba saman vereceksen bir torba ver.
Evet.
O hayvanı tutsun. Bu ne yedim hem sütten fark eder hem etten, yani kendini hayvan gösteriyor.
Sen şu anda bir öğün yem veriyorsun.
Ha, şu anda ben sabah vermeyeceğim. Bu yeni başladım ben.
Hı hı.
Bunu Mayıs'ın 15'ine kadar Allah izin verirse 15-20'sine kadar yiyeceğiz. Ondan sonra yerine sılaçları ekeceğiz.
Maşallah. Senin burası kaç dönüm?
Bura 17-18 dönüme yakın.
Şöyle de dönüyor.
Yani bu 10 gündür bırakmamışız. 10 gün önce bu ot yoktu.
Yoktu, ben biliyorum.
10 gün önce gübre attık.
Tıraşlanmıştı.
10-12 gündür bırakmadık.
Şu karşı tarafın şeyin sıracın oraya gübre atarken burayı göstermiştim.
Yağmur yağdı.
O zaman böyle bile değildi burası.
Şöyle uzuyor.
Biz dedik yani Ramazan'ın birinci günü bırakacağız dedik.
Kabardıkla biz boyu. Maşallah. Yani bunu mal
Bir de süt otu diyorlar buna. Süt otu buna.
Tabii tabii bu çok iyi yani. Bunu hayvancılara tavsiye ediyoruz yani.
Arkadaşlar bizim Ryegrass'la hiçbir alakamız yok.
2 senedir ekiyorum ben.
Ne tohumunu satarız ne de bir şey yaparız ama
Yaymalık.
güzel mal kendini övdürüyor ya arkadaşlar. <laughs> Yani ekmek isterseniz ekebilirsiniz. Bizim tohum da satmıyoruz, herhangi bir şey yapmıyoruz ama faydalı ve kış otu.
Ekin. Eylül ayından ekin. Haziran'a kadar yayarsınız.
Bak bu.
Yağmur yağmadı mı sularsınız.
Bak burayı kemirmiş, kemirmiş, kemirmiş burayı.
Ha.
Tıraşlamış. Şimdi İzzet, benim çoğu yerim böyle. Bazı yerlerim de böyle seyrek kendiliğinden.
O olur. Şimdi yağmur gübre yeni attın ya, seninki de büyür. Sanki o kangalın ilacını attığından dolayı etkilendi. Normalde
Arkadaşlar şuraya bakın maşallah. Ya Rabbim ne kadar güzel olmuş. Ne kadar güzel.
Şu boyda olanlar mesela.
Bunda çok yiyor. Taze olduğunda bunu çok yiyor.
Şimdi evet, bunu daha çok. Şimdi bu da büyüyecek.
Büyür büyür hep. Döner döner bunlar yer, büyükleri yer.
Şu köme köme olanlar var ya arkadaşlar.
Eskiden böyleydi.
Eskiden kalmış, orayı bırakmış.
Hayvanın zibili mibilinden dolayı, yataklarından dolayı. Bak tıraş etmiş burayı.
Evet, tıraş etmişler buralara.
<laughs>
Burayı peki normal şartlarda burayı bitirirler mi?
Buraya yok yok, yedikçe büyür. Bundan sonra buhar hava sıcak ya.
Evet. Şimdi arkadaşlar normalde ben karnını doyurup sabah hayvanları ondan sonra bırakıyorum. Hayvanlar otlamıyor. Doğru düzgün. Şimdi bu ne yapıyoruz? Yanlış yapıyormuşuz. Ne yapacağız? Hayvanları ufaktan böyle bir hafiften kandıracağız. Yani şu an vermiş olduğumuz yemin yarısını versek.
Sabah bak, sabah veriyorsan sabah erken bırakma, akşam yem verme. O da olur yani.
Ya şöyle yapsak olmaz mı?
Yani günde bir sefer.
Hayır, şöyle yapalım. Örnek veriyorum. Şimdi sabahleyin mesela hiçbir şey vermeden sen çıkarttın ya.
Evet.
Hiçbir şey vermeden çıkarsam akşam normal öğün versem.
O da olur. Ha sen diyorsun ki sabah ben şey yaparım, sabah bir yem ver. Öğlen sonra ota bırak, hiç yem verme. O da olur yani.
He, ya da akşam yap.
Ha, fark eden bir şey yok yani.
Bir şey yok. Yani bir öğün
Yani bundan sonra zaten ot katlaşıyor, malı doyuruyor.
bundan sonra o zaman öyle yapacağız.
Yani ya şunu zaten bir saat yaysa bak gör.
Bir öğün.
Ha, uzunluğunu size göstereyim.
Hı.
Ha. Neredeyse yarım metre olmuş yani. Bunu zaten hayvan 2-3 metre karede doyar yani.
Evet, aynen öyle.
Hı.
Doğru söylüyorsun.
Katlaşmış yani. Şimdi bundan sonra gittikçe katlaşır.
Bundan sonra bir de yedikçe olur.
Kalınlaşır çok.
Sen sulama şansın var mı burayı?
Hem bura yağmur yağmazsa Mayıs ayında bir sularız veya Nisan ortalarında bir sularız var. Ben lenger vurmuşum.
Senin sulama şansın var.
Tekneden salma su veriyorum.
Bir bakalım arkadaşlar. Çok güzel.
Suyun hendeki bura.
Çok güzel. Tam mezarlığımızın yanında. Vallahi ben bu ot insanın kesesine çok faydası var. Yani şimdi ben iki öğün veriyorum. Ben bir öğüne düşüreceğim. Yani şimdi ya sabah verip çıkartacağım. Yani mesela sabah yem verdiğimi düşün. Ota da 12-1 gibi çıkarttığımı düşün. Akşama kadar otlasın. Ondan sonra al içeriye yem verme. Yani olur, bir öğüne düşüreceğim. Ya da bu acaba sabah akşam verdiğimi yarım yarım versem gene bir öğüne düşürsem nasıl olur bilmiyorum. Yani sabah yemlediğimin yarısını versem, atıyorum sabah bunlar 10 kilo yemiyorsa, yemden kastım hepsi toplu içinde, samanından tutun da yani kabayla kesip yemin toplamının 5 kilo vermiş olsam, yarısını yeseler, akşam da yarısını yeseler gene bir öğüne düşürmüş olurum. Ama bilmiyorum. Sizler de izleyin, bize yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Ne yapmamız gerektiğini bize söyleyin. Çok güzel bir ot olmuş.
Veda vakti geldi. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Beğeni atmayı, abone olmayı, arkadaşlarınıza önerip yorum yazmayı unutmayın. Yani yaklaşık Eylül'de ekilip 8 ay mı? Hemen hemen 8 ay bu ot.
Ben Eylül'ün 10'undan ektim.
Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs.
Ekim'in 15'inde yaymaya başladım.
Evet.
Ekim'in 15'inde 10 güne kadar, 10 gün önceye kadar yayıyordum. 10 gün bir ara verdim, gübre attım. Şimdi bugün yeni başladık. Yani bu sene havada sıcak gidince hiç kış boyu yaydık yani.
O zaman 8-9 ay hemen hemen bu sene faydalanmış olacağız biz. Rahat rahat. Ondan sonra da sürüp yerine sılaj mı ekeceksin?
Her sıra çekeceğiz buraya.
Yerine sılaj ekecek.
Yine inekleri sıra çekeceğiz.
Ben de sılaj istiyorum ama ekmeği bakalım onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Su sıkıntımız var bizim orada.
Dönüme 4 ton da sıraç veriyor. Geçen sene 4 top verdi.
4 top.
Yani aşağı yukarı bir tona yakın geliyor.
Burada yani o zaman senin burada
Benim 76 top çıktı burada 18 dönümde.
burada 76 top.
Evet. Yetiyor zaten bir seneye kadar yetiyor rahat rahat. Artıyor bile.
Bakın arkadaşlar, al ekiyor Eylül'de ta ki Haziran'a kadar.
Bir de Haziran'da da sıra çekiyoruz.
Haziran'da da sılajını ekiyor.
2 ayda yetiyor 80 günde.
<laughs> 2 ayda 80 günde de yetiştiriyor.
80 günde yetiyor. Geri ot ekiyor.
Ve ardından gene otunu ekiyor.
Gene ot.
Sılajını yedirirken otu çıkıyor. Yani ne kadar güzel bir şey. Bu da Çukurova'ya özgü bir şey aslında. Yani iki ürün aynı anda yetişiyor.
Evet evet. Eskiden bilmiyorduk yani. Bilseydik daha önceki yıllarda da böyle ekerdik.
Vallahi arkadaşlar bilmiyorum, biz de yavaş yavaş göç gide gide büyür derler.
Zaten Çukurova'da sıcak olduğu için kışın bu ot iyi çalışıyor.
Değil mi?
Tabii kışın sıcak olduğundan ot büyüyor. Normal soğuk memlekette olsa bu ot hemen büyümez buraya gibi.
Doğru söylüyorsun, büyümez. Yani bu otun da sılajını yapan var ama
Var var. Yani böyle oluyor, tohum oluyor.
hı.
Başağıyla beraber biçip sılaç yapıyorlar.
Ama böyle daha karlı bu.
Ya tabii ki böyle için ferahlıyor ya.
Bence böyle daha karlı. Evet. Yani yemyeşil çok güzel. Şimdi şu dönemde arkadaşlar şu otu bulmak içinizden özenenler de oluyordur tabii ki. Yani düşünsene şu otun güzelliğine bakar mısınız ya? Süper. Tabii İzzet'inki bizimkinden kat kat iyi. Çünkü bu tarla devamlı çalışan bir tarla. Ekilen tarla, sürülen tarla. Ne kadar çok sürülürse o kadar da az otu, yabani otu olur.
Yaban otlar öldürüyor.
Bizim orası zaten şeydi yani resmen bakir bir tarlaydı. Şimdi yeni yeni onun otunu motunu düzeltip inşallah ileriki yıllarda daha güzel yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.